Evet arkadaşlar, Windows 10 nasıl etkinleştirilir? Bunu size en kısa yoldan anlatacağım. Çok kısa anlatacağım. Çok da basit. Videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyorum. Öncelikle bilgisayarımızın arama tuşuna gelip Windows 10'un CMD yazıyoruz. CMD yazdıktan sonra burada dikkat etmemiz gereken <clears throat> en önemli şey, CMD yazdıktan sonra direkt Enter'a basmamak gerekiyor. Çünkü kendi işletim sistemiyle açıyor. Yani kendi bilgisayarın kendi adıyla açıyor. Burada CMD'yi bakın yönetici olarak var. Yönetici olarak çalıştıra tıklıyoruz. Sistem 32 sayfası çıkıyor burada. Ondan sonra videonun altına açıklama kısmına nasıl yapıldığını, bütün işlemlerin hepsini oraya da ayrıntılı bir şekilde yazacağım. Burada net bir şekilde göstermek için yaptım. <clears throat> Öncelikle Windows 10'umuzun isminin ne olduğunu öğrenmemiz gerekiyor. Bunu da nasıl öğreniriz? Başlat kısmına geliyoruz. Ayarlar sekmesine geliyoruz. Sisteme tıklıyoruz. En altta hakkında. Hakkındaya tıklıyoruz en altta. Burada gözüküyor bakın. Edisyonda gözüküyor. Windows özelliklerinde gözüküyor. Windows'umun ismi gözüküyor şu anda. Windows 10 Home <clears throat> Single Language. Siz de bilgisayarınızın ayarlar kısmına gelip aynı şekilde Windows'unuzun isminin ne olduğunu bu şekilde öğrenebilirsiniz. Buradan çıkıyoruz. Ben Windows'umun ismini öğrendim. Windows 10 Home Single Language. Çıkıyorum buradan. Öncelikle CMD yönetici olarak çalıştırdıktan sonra açılan pencereye bunu ben videonun altına koyacağım, yapıştıracağım. Siz de buradan aynı şekilde alırsınız. <clears throat> Bu sekmeyi kopyala yapıştır yapıyoruz. CTRL artı C ya da sağ tıklayıp kopyala yapıyoruz. Direkt buraya CTRL artı V yaparak koyuyoruz ve bir boşluk bırakıyoruz. Boşluk bıraktıktan sonra benim Windows'umun ismi neydi? Home Core değil. Home Core değil. Home Core Single Language buydu. Buradaki key'i alıp bakın şu şekilde dikkatli bir şekilde almamız gerekiyor. Boşluk olmaması gerekiyor. Sıkıntı oluyor sonra. <clears throat> Sağ tıklayıp kopyala diyoruz. Ve buraya yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra Enter diyoruz. Diyelim. Şu an key'i aldıktan sonra şurada bir sekmemiz daha olacak. Bunu da sağ tıklıyoruz. Kopyala diyoruz. CTRL V yapıyoruz. Enter diyoruz. Bakın anahtar yönetimi hizmeti makine adı başarıyla ayarlanmıştır diyor. Ve son bir işlem daha kaldı. Burada en altta bir sekmemiz daha var. Bunu da alıp ama dikkatli alıyoruz. Boşluk kalmıyor. Bir de şurada işlemler falan oluyor. Onları da almıyoruz. Sağ tıklayıp kopyala diyoruz. CTRL V yapıyoruz. Enter diyoruz. Ve işlem tamamdır. İşlem bu kadar basit arkadaşlar. Bakın Windows etkinleştiriliyor. Ürün başarıyla etkinleştirilmiştir. Bu videoda eğer kendiniz başarıyla tamamlayabildiyseniz lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum.